Merhaba arkadaşlar. Bugün size yazlık evimizi göstereceğim. Buraya hava değişsin, depremden dolayı hava değişsin diye geldik. Şimdi size ilk baştan kapıdan başlayarak sonuna kadar göstereceğim. Hatta eşyalarım da. 1, 2, 3. Evet, burada kapı var. Burada bir tane duvar var. Burada yatak odası. Hemen geliyoruz. Böyle yatak odası, yani yatak var. Burada da aynı şekilde yatak odası var. Tuvalet var. <laughs> İçini göstereceğim. Yok, göstermeyeceğim. Böyle yürüyoruz. Küçük bir mutfak. Televizyon, masa, yemek yediğimiz masa yani. Oturma odası değil, genel oda. Böyle. Burada da benim tatlı squish'im var. Ama biraz eskise de yine de.